Merhaba arkadaşlar, Loto Tahmin kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Spor Toto 32. hafta tahminlerimize karşınızda olacağız. 31. hafta söylediğimiz gibi kolay bir haftaydı. Sizlere vermiş olduğumuz en güvendiğimiz maçlardan da 4'te 3 yaptık arkadaşlar zaten. Bizleri tek yanıltan maç Trabzonspor Ümraniyespor maçı oldu. O da zaten çok sert sürprizdi. Bu hafta da algoritmamıza 216 TL'lik kolon hazırlatmasını istedik arkadaşlar. Zaten her hafta aşağı yukarı aynı fiyata hazırlatıyoruz. Sizler de kendi bütçenize göre oynayabilirsiniz. Zaten sizlere tekli tercihlerimizi ve çiftli tercihlerimizi videomuzda söylüyoruz. İşte bazı haftalar fazla ikramiye olmuyor. Bazı haftalar yüksek ikramiye oluyor. Bu da tamamen bilen sayısına göre. Sizler de daha düşük bütçe oynayarak yine 12, 13, 14 bilebilirdiniz yani. Bu hafta 216 TL'lik kolon hazırlattık dediğimiz gibi. Hemen birinci maçımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar videomuza başlamadan önce sizlerden çok küçük bir ricam olacak. Bu videoya sizlerden çok güzel bir beğeni bekliyorum. Sizlerin kazanması için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Her türlü çalışmamızı yapıyoruz. Sizlerden de desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Güzel tahminler verdiğimize inanıyoruz. Özellikle en güvendiğimiz maçlarda geriye dönük takip ederseniz eğer çok başarı oranımız yüksek. Bu arada katıl üyeliğimizde de iddia kuponlarımızı sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler de şansımıza ortak olmak isterseniz katıl üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Zaten kazanan ve kaybeden kuponlarımızı kanalımızın topluluk kısmında paylaşıyoruz. Instagram sayfamızda da bulabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bizleri Instagram üzerinden ve Telegram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Bakın geçen hafta Spor Toto programında sizlere Kasımpaşa Antalyaspor maçında favorinin Antalyaspor olduğunu söylemiştik programımızın analizine göre. Fakat o videoyu arkadaşlar biz tabii ki Spor Toto programından günler öncesinden yüklüyoruz ve çekiyoruz. O yüzden o anki duruma göre konuşuyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar o maçta favori programımıza göre Kasımpaşa olmuştu. Bunu da sizlere arkadaşlar artık Instagram üzerinden haber etmeyi düşünüyoruz. O yüzden Instagram üzerinden bizleri mutlaka takip edin. Oradan son dakika bir değişiklik olursa eğer bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra gerçekten sizlerin kazanması için elimizden geleni yapıyoruz. Biz de zaten oynuyoruz arkadaşlar. Amacım sizlere yararlı olabilmek, faydalı olabilmek.
Umarım 14-15 bilip güzel ikramiyeler kazanırız hep beraber diyerekten birinci maçımızla başlıyorum. Giresunspor Fatih Karagümrük. Fatih Karagümrük şu anda çok formda baktığımız zaman. Giresunspor'da Konyaspor'a karşı iyi bir futbol oynayarak yine berabere kaldı. Zaten Konyaspor şu anda bitik vaziyette diyebiliriz. Bu maçta Giresunspor her ne kadar evinde oynasa da programımızın analizine göre Fatih Karagümrük favoridir arkadaşlar. İki tercihini algoritmamız değerlendirmiş. Biz de sizlere Fatih Karagümrük'ün ikisini önereceğiz. Ama çok rahat bir şekilde kazanır mı? Çok rahat bir şekilde kazanamayabilir. Onu da söyleyeyim. Bir sonraki maçımız Antalyaspor, Kayserispor. İki takıma baktığımız zaman da bu maçta Antalyaspor galibiyeti öne çıkıyor arkadaşlar. O yüzden Antalyaspor'un birini önereceğiz sizlere. Galatasaray Kasımpaşa. Galatasaray zaten çok çok formda. Kasımpaşa ise şu anda formda değil arkadaşlar. Ve deplasmanda olacaklar. Galatasaray buradan 3 puan almak isteyecektir. Şu anda da zaten 57 puan oldular. Bildiğiniz gibi Hatayspor ve Gaziantep Futbol Kulübü takımları ligden çekildi. Bundan dolayı bazı takımlara fikstüre göre 3'er puan ekleniyor. Galatasaray 54 puandı, 57 puan şu anda. Fenerbahçe ile arasında puan farkı 6'ya yükseldi. Buradan da 3 puan almak isteyecektir. Kasımpaşa'ya karşı. Kasımpaşa zaten biliyorsunuz açık bir futbol oynuyor. Genelde de çok gollü geçiyor Kasımpaşa oynadığı maçlarda. Ve golde yiyor açıkçası. Galatasaray'da bu gol pozisyonlarını iyi değerlendirip bu maçı mutlaka kazanır diye düşünüyorum. Galatasaray'ın birini önereceğim arkadaşlar. Ankaragücü Alanyaspor. İki takım da çok formsuz ve zor bir maç bizleri bekliyor. Ankaragücü şu anda küme düşme hattında arkadaşlar. 22 puandalar. Puana çok ihtiyaçları var. Zor bir maç olacak. Burada algoritmamız 216 TL'lik kolonumuzda 1-0-2 şeklinde bu maçı kapatmış. Tek tercih isteyenlere Ankaragücü'nün birini önereceğim arkadaşlar. Burada Ankaragücü kazanmaya daha yakın. Çift tercih isteyenlere de 1-2 şeklinde önereceğim.
Trabzonspor, Adana Demirspor. Şu anda baktığımız zaman Adana Demirspor çok formda. Trabzonspor'a baktığımız zaman Ümraniyespor karşısında 36 galibiyet almasına rağmen kendi evinde 37. maçında Ümraniyespor'a karşı yenilgi aldı. Yani ligin son sırasındaki takıma 2-1 yenildi. Bu maçta arkadaşlar Trabzonspor zaten kendi evinde çok iyi oynayabilen bir takım. Bunu biliyoruz zaten. Kendi sahasında çok farklı bir futbol oynuyor. Analiz programımıza göre Trabzonspor'un biri favori arkadaşlar. Sizlere Trabzonspor'un birini önereceğim. Ama çok rahat bir galibiyet alamaz. Adana Demirspor deplasmanda zorlayacaktır Trabzonspor'u. Başakşehir Beşiktaş baktığımız zaman şu anda Beşiktaş formda. Başakşehir kendi sahasında arkadaşlar Beşiktaş'a karşı favori analiz programımıza göre tek tercih isteyenleri burada Başakşehir'in birini önereceğim. Fakat algoritmamız 216 TL'lik kolonumuzda 1-2 şeklinde değerlendirmiş. Geldik bir sonraki maçımıza İstanbulspor, Sivasspor. Şimdi baktığımız zaman İstanbulspor küme düşme hattında 21 puandalar. Onların da puanı çok ihtiyaçları var. Kendi evlerinde oynayacaklar. Yani form durumuna baktığımız zaman iki takım da formda arkadaşlar. Formda diyebiliriz. Burada tek tercih isteyenlere ben Sivasspor'un ikisini önereceğim. Burada bir Sivasspor galibiyeti bekliyorum. Tek tercih isteyenlere Sivasspor'un ikisini önereceğim. Fakat 216 TL'lik kolonumuzda algoritmamız 1-2 şeklinde oynamış bu maçı. Yani bir İstanbulspor galibiyeti de sürpriz olmaz. Bilginiz olsun. Werder Bremen Leverkusen. Bu maçta da arkadaşlar Leverkusen galibiyeti öne çıkıyor. Tekten iki tercihini sizlere önereceğim. 216 TL'lik kolonumuzda. Bu arada arkadaşlar sizler de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz çok önemli. Kanalımıza da abone olarak ve bildirimlerinizi açarak yeni gelecek videoları kaçırmayın arkadaşlar. Wolfsburg Union Berlin. Çok sıkıntılı bir maç aslında. Algoritmamız 1-2 şeklinde değerlendirmiş bu maçı. Tek tercih isteyen arkadaşlara Wolfsburg birini önereceğim. Fakat 216 TL'lik kolonumuzda 1-2 şeklinde bu maçı değerlendiriyoruz. Geldik bir sonraki maçımıza Lille Lyon.
İki takım da çok formda ve iki takım içinde çok zor bir maç olacak. Bu maçta tek tercih isteyenlere Lille galibiyeti önereceğim arkadaşlar. Yani bir tercihini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de 1-2 şeklinde önereceğim arkadaşlar. 216 TL'lik kolonumuzda da 1-0-2 şeklinde bu maçı kapattık. Bilginiz olsun. Geldik bir sonraki maçımıza Leicester City Chelsea. İki formsuz takım Premier Lig'in. Burada Chelsea'nin ikisi öne çıkmış arkadaşlar analiz programımıza göre. Chelsea biliyorsunuz yani ne yaptığı belli değil bu aralar. Analiz programımıza göre arkadaşlar Chelsea'nin ikisi öne çıktığı için burada iki tercihini değerlendiriyoruz arkadaşlar. Fulham Arsenal, iki takım da formda. Arsenal şu anda tekrardan liderliğine kavuştu. Manchester City ile arasında çok fazla da bir puan farkı yok şu anda baktığımız zaman. Bu maçta kazanmaya yakın taraf arkadaşlar. Arsenal'ın ikisini 216 TL'lik kolonumuzda önereceğim arkadaşlar. Valencia Osasuna yine çok zor bir maç. Bu maçta arkadaşlar baktığımız zaman Valencia çok formsuz arkadaşlar. Fakat analiz programımıza göre kazanmaya yakın taraf olarak gözüküyor. Tek tercih isteyenlere bir tercihini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de 1-0 şeklinde önereceğim. Valencia evinde çok sürpriz yapmaya ve iyi oynayabilen bir takım. Zaten Barcelona'ya da karşı biliyorsunuz sürprizini yapmıştı geçen haftalarda. Burada 1-0 şeklinde önereceğim çift tercih isteyenlere. 216 TL'lik kolonumuzda da algoritmamız bu maçı kapatmış. Yani Osasuna galip gelirse de bizim için sürpriz olmaz. Bilginiz olsun. Oynama oranlarına göre Valencia takımına çok fazla yüklenilmiş. Fakat analiz programımıza göre arkadaşlar çok sıkıntılı bir maç. Tekrar tekrar söylüyorum. 14. maçımız Atletik Bilbao Barcelona. Şu anda Barcelona zaten neredeyse şampiyon diyebiliriz. Bu maçta da iki takım da formda. Barcelona daha formda ve bu maçta Barcelona kazanmaya yakın taraf. Tek tercih isteyenlere Barcelona'nın ikisini önereceğim. Fakat bir beraberlikte görebiliriz. 216 TL'lik kolonumuzda 0-2 şeklinde bu maçı değerlendiriyoruz.
Geldik 15. ve son maçımıza Napoli-Atalanta. Napoli analiz programımıza göre burada favori ve baktığımız zaman da çok formda bir takım. Burada Napoli'nin galibiyetine güveniyorum. Zaten analiz programımıza bizlere bu şekilde önermiş. 216 TL'lik kolonumuzda da bir tercihini vererek bu maçı değerlendiriyoruz. Evet, bu hafta 32. hafta maçlarında sizlere hemen en güvendiğim maçları sıralamak istiyorum. Bu hafta açıkçası en güvendiğim bir tane maç var. O yüzden bir tane söyleyeceğim. O maçta Galatasaray Kasımpaşa maçı. Galatasaray Kasımpaşa maçında Galatasaray'ın birine çok güveniyorum arkadaşlar. Yine bize güvenip tek atmak isteyen arkadaşlar bu maçta Galatasaray'ın birini tekten oynayabilirler. Onun dışında analiz programımızın sonuçlarına baktığım zaman yani en güvendiğim maç bu arkadaşlar. O yüzden sadece bu maçı sizlere önereceğim. Evet, umarım 14-15 bilip güzel ikramiyeler kazanırız. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum sizlere arkadaşlar. Sizler de videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yorumlar kısmında da maçlar hakkındaki görüşlerinizi mutlaka yazın. Bu şekilde ne olmuş olur? Hem farklı bakış açılarıyla bakmış oluruz maçlara. Bu şekilde sürprizleri de bulabiliriz. O yüzden banko gördüğünüz veya sürpriz olabilir dediğiniz maçları yorumlar kısmında mutlaka belirtin arkadaşlar. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. 33. hafta Spor Toto programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.